Ne yapıyorsun Beko?
İyi. Bu kadar parayla şu kadar altın alınıyormuş, onun videosuna bakıyordum.
<laughs>
Yani bir basılması lazım artık.
Ne yapacağız? Ne yapacağız bugün?
Bugün ne yapacağız? Bugün karşıya gideceğiz. Mikrofon alacağız. Şu an sesimizi duyamıyorsunuz mikrofon olmadığı için.
Duyamıyorlar mı?
<laughs> Yok yok, duyuyorlar ama daha iyi duyacaksınız.
Evet.
Aynen öyle.
Bakalım.
Lan!
Bu ne lan?
Bayağı yağıyor.
Evet. Ama değişik bir ambiyans oldu bizim için. Efekt koymamıza <laughs> gerek kalmadı. Berko.
Seviyorum ama ya bu tarz yağmur saçlarını yapmana yarıyor. <laughs>
Benim saçım mahvoldu ya. Bir de sprey sıktım. Şimdi şey yap. Şuraya reklamımızı vereceğim biraz sonra. Tam şu binanın üstüne Ayaklar TV reklamı gelecek. Hazır olun.
Tamamdır.
Evet. Restorasyon var.
Beko, bu Yeşilçam'da nasıl kurgu yapıyorlarmış lan? Şimdi ben kurgu yapıyorum ya.
Eskiden aslında daha fiziksel kolaymış. Film şeffaf bir şey olduğu için adam seni beyaz bir arka planda çekiyor.
Hı.
Sonra diğer filmin üzerine yapıştırıyor ve sen oradasın.
Evet.
Buna tiftik hızı diyor.
Efekt de yok zaten. Öyle patlama efekti falan hepsi gerçek mi patlıyordu yani onlar?
Aynen. Onda başka bir patlama çekip sonra onu yine filmin üzerine film yapıştırıyorlar.
He. Okey.
Aslında güzel bir teknik.
Teşekkür ederiz. Beko, Hayyam'ı nasıl bulacağız ya?
Teknolojiyle.
Bak bakayım. Nasıl? Ha, Google Maps değil mi?
Geride kalıyormuş. Evet, aynen geride kalıyor.
Soldan o zaman.
Evet, tam burada.
Git bakayım doğru mu gidiyorsun? <laughs> Sen bulursan ben de gelirim.
Gerçekten iyi bir marka. Hani bir marka mikrofonu biz buraya koyup müşterilere vermeyiz.
Evet. Ya şöyle bir sıkıntı var. Biz şeyde de bir önceki mikrofonu da aldık. Ama videosunu izledik falan. Ürün aynı çıkmadı videodakiyle falan. Hani bir ses...
Mikrofonu deniyor Berkay YouTube'dan. Kendisi teknik uzmanımız. Fotoğrafçılık da okuduğu için çok iyi biliyor.
Aa, uygulaması varmış ha. Bizim öbürünün uygulaması yoktu değil mi?
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Onun kendine hayır yoktu. Dalga videosu çektik resmen ona.
Abi bunu muhtemelen kötü kaydetmesini ikinci. Gel biraz daha şeye bakalım.
Okey. Abi bizim için abi en önemli şey ses ya.
Ya bir...
Gerçekten en önemli şey ses.
Peki Mert, DJI mi Hollyland mi?
Abi DJI tabii ki ama çok pahalı.
Değil mi?
Hollyland alınabilir.
DJI biraz piyasanın
Bence Hollyland alabiliriz ama bir tane bir önceki videodakini gördük.
Mercedes'i gibi olmuş işin.
Yani sesi çok kötüydü uygun fiyatları. Ama bu 3000 lira bandında güzel Hollyland alacağız gibi duruyor.
Evet. Bana da Toyota gibi geldi Hollyland.
Aynen.
Şeyde Mercedes BMW gibi DJI.
Evet.
Biraz marka yapmış.
Marka yapmış abi.
Evet.
İkisinin sesini de izledik YouTube'dan, güzel yani. Bence
Aynen öyle. Şu anda ikimizi de hiç çekmemiştik.
niye bu hareketi yapıp duruyoruz ya videoda?
Bu onaylama. Seyirci daha iyi hissettiriyor.
<laughs>
Hadi
Bu da işte
Rüzgar engelliyor.
rüzgarı engelliyor. Okey.
tamamdır.
Tamam.
Aa bak Mert ne var orada?
Aa, green screen.
Ama çok ufak değil mi?
Büyüyor mu?
Deep Turkish Web çekersin en fazla bunu.
Yani. Bu renk çok önemli. Alalım istiyorsan Beko.
Yok canım, bunu en fazla cama koyarsın.
Aynen.
Cama perde olur.
Camoka vardı. <laughs> Evet. Ayaklar TV'nin ayağı. Merhaba. Abi biz çağrıdaki şeyleri almaya geldik. Olmuştur herhalde.
Aynen olmuştur.
Evet, mikrofonumuzu aldık. Çok mutluyuz.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Neyse, Özgür Teknik. Özgür Fototeknik. Özgür Fototeknik Hayyam Çarşısı'nda alalım.
Deneme 1 2 3 ses 1 2 3 ses.
Evet Berkay'cığım. İnşallah seni çok güzel duyuyoruz.
Tamam, şu anda ben burada konuşuyorum. Bunu alıyorsa zaten alıyordur yani. Terbiyesizlik yapmayalım yani.
Evet. Şu an mikrofonumuzdan alıyor bakalım.
Evet. Gayet güzel bence. Ben yani tüy olmadığı halini bile çok beğendim. Çok kaliteli alıyor.
Değil mi?
Yani seyirciye saygıdır bu abi.
Oh yeah man. Oh. Abi ses en önemli şey videodaki.
Evet.
Bir de sana yaklaşmama gerek kalmıyor artık.
Evet, bayağı uzaktan alıyor.
Çıkış yapıyoruz.
İnşallah daha çok abonemiz olur da daha iyilerini alırız.
Aynen. Ön kamera biraz kötü ama olsun.
Evet bakalım.
Gel bakayım. Yanıma gel, yanıma.
Ha, yanına mı? Ben biraz uzakta karşıya geçeyim.
Böyle. Karşıya geç bakayım. Konuşuyor mu acaba?
Evet, buradan duyuyorsa mesafesi bayağı iyidir.
Arabalar falan geçiyor ama duyuluyordur inşallah.
Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Duyuyorsanız like atmayı unutmayın. Like atmazsanız duymuyorsunuz demektir. Mert yaklaşıyor. Mert'in yaklaşması da abone olmanızı gerektiren bir durum.
Bir şey mi diyorsun?
Evet, geldin galiba. Evet.
İstanbul'dan gitmek lazım ya. Gerçekten çok sıkıldım artık.
Yağmur hiç sevmiyorum. En sevmediğim şey yağmur ya. Vallahi kalabalığı bitmiyor, yağmuru bitmiyor. Pahalı her şey. Neyse güzel şeylerden bahsedelim. Şimdi çok güzel bir yemek yiyelim biz. Berkay da hiçbir şey beğenmiyor. Kesin beğenmez. Ama bakalım nasıl olacak. Peki bu tarafa gidelim.
Tamam, geliyorum. Yemek yiyelim.
Tamam.
Bunu da bir video içeriğine çevirelim değil mi?
Yemek bölümüne geçiyorum. Evet, başlandı.
Şimdi balık yemeye geldik arkadaşlar. Tamam, mikrofon açık mı?
Yes.
Açık.
Açık açık.
Tamam.
Esmer. Şeydeyiz. Nereye? Sirkeci'de.
Sirkeci'de Esmer Restoran. Bugünün fiyatlarıyla yukarı yazıyorum hangi gün olduğunu. 220 lira kola, yani içecek artı balık wrap dürüm birlikte.
Aynen. Balık dürüm herkes bilmiyor da güzel bayağı.
Ya biz geçen Galata Port'ta yedik.
Çok tavsiye ederiz.
Çok beğendik yani, güzel, ekşili, acılı, bayağı güzeldi.
Üf üf üf. Oy.
Ama burada da fiyatı beğendik. O yüzden buraya geldik.
Orada kolosuz 200 lira mıydı lan?
220 lira, tarihi de yazdım. Evet, 200 liraydı ama 20 liraya kola alamayacağına göre.
Değil mi?
Ama bir tadını da denemiş olacağız işte, bakalım.
Menüde böyle bir menü işte.
Menüde Urfa, Adana falan var. Bu kadar geniş bir spektrumda.
Abi ne kadar büyük menü.
İnşallah kaliteli de olur yani.
Menüyü çekeriz, koyarız zaten.
Tamam, en son koyalım.
Bunu size detaylı koyarız.
O zaman sipariş verelim.
Aynen.
Biz yani iki balık wrap alalım. Ha şu kapıdaki kampanya. Dürüm olsun.
Dürüm dürüm.
Hangisi daha doyurucu olur? Biri ekmek, biri dürüm olsun. Tamam.
Aynen.
Hem de ikisini birden olsun.
Aynı fiyat değil mi? Şişe kola da çok özlemiştim ya.
Aynen.
Çok güzel. Oğlum tişörtüm güzel ha. Ne diyorsun tişörtüm yorumla birazdan.
Ayak.
Yani ayakların ayağı.
<laughs> Konsepte uyum.
Yani
Hepinizi buraya bekleriz demek için videonun sonunu beklemeniz lazım.
bekleriz. Demiyorum şu an. Manzara için diyorum. Bak şurası da güzel.
Manzara güzel ama ya.
Yani, okey.
Evet.
Bir yemekler gelsin bakalım. O zaman yine tekrardan çekeriz. Bay bay. Şey. Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir sonraki yemeğimiz ne olsun? Nereleri gezebiliriz? Bizim de fikre çok ihtiyacımız var. Yeni bir kanal olduğumuz için.
Evet. Yani harbi yorumlardaki şeyleri dikkate alıyoruz bayağı.
Evet, çok önemli bizim için.
Mesela birisi geçen şey demiş. Yok Çengelköy'de bir köfteci var diyor.
Aa evet.
Derya abla demişti hatta. Birisi <laughs> demeyeyim şimdi. <laughs> Seviyoruz Derya ablamızı.
Orayı kesip bir daha koyalım. Canımız Derya ablamız.
Aynen. Çok güzeldi yani. Ona gideceğiz.
Böyle teknoloji içeriği çok olsun mu acaba olmasın mı? Ben kanalı tam onu şey oturtamadım yani.
Biz beğeni sayısına göre anlarız.
Aynen değil mi?
Aynen. Ama siz hepsini beğenin. <laughs> Sonra anlarız.
Aynen.
<laughs> Zaten az beğeni şimdi içeriğe göre beğenirseniz bayağı sıkıntı olabilir bizim için.
Evet. Çok sıkıntı olur.
Ama hani şu an bir beğeni bile bizim için 10 beğeniye eşdeğer.
Evet ya. Bir de abone olmaları lazım.
Evet.
Gerçekten izleyen insanlar öyle bir böyle milyon izlenen insanlar diyordu da inanmıyordum yani.
Evet.
Abone olun, abone olun. Gerçekten 5000 izlenen video var. 1000, 2000. 86 mıydı şu anda? Kaçtı güncel bir, o civar bir şey.
Aynen öyle.
Öyle bir alışkanlık yok herhalde. Ya da insanların YouTube hesabı mı yok?
Evet, az önce gelen arkadaş dedi ki benim hesabım yok dedi.
Aynen.
Öyle sadece izliyorum çıkıyorum dedi.
YouTube'da evet. Yeni telefon almış.
Evet. Ha, yeni telefon aldığı için böyleymiş.
Almış. YouTube'da ben diyor hesapsız kullanıyorum diyor. Abi geçmişini falan.
Hiç kimseye hesap vermiyor böyle bir adam.
Aynen. İz bırakmayı mı seviyor acaba?
Aynen.
Bilmiyorum diye enteresan. Hayyam'ı beğendin mi? Sen zaten biliyorsun da ben ilk defa geldim.
Ayağım 10 numaraydı. Yani ultra. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben daha önce buraya gelmemişim.
Hayyam'a.
Başka çarşıyla karıştırdım. Ben Hayyam sandım orayı.
Oğlum zaten Hayyam'ı yukarıda gösteriyordu.
Evet, ben yukarıda bir yerde girmiştim. Bambaşka bir yere geldim.
Bu Hayyam Pasajı değil mi?
<laughs> Ben Hayyam'a geldim sandım.
<laughs> Ama kapıda Hayyam Pasajı yazıyordu.
Belki fake Hayyam'dır ya da taşındı Hayyam Bey olabilir.
Ömer Hayyam telif atmış da olabilir.
Olabilir. Her şey mümkün.
<laughs> Bıdım tıs, böyle bıdım tıs yapacağım ona.
Oradaki kameraya da selam verelim. Unuttuk oğlum. Biz bunu oynuyoruz bir saattir.
Aynen. Fark etmez ya. İki kamera çekiyoruz artık o yüzden arkadaşlar.
Ha işte böyle bir profesyonel bir kurgu şeyimiz var yani.
Evet. Saygılıyız gerçekten ama izleyicilerimize de.
Kurguyu bu arada Mert yapıyor. Ben video içerikleriyle yani çekim falan o tarz şeylerle ilgileniyorum. Ama Mert çekim de yapıyor.
Evet.
Ama ben kurgu yapmıyorum mesela <laughs> falan. Halbuki benim
Ya yok ya, en son sana da izletiyorum.
ama halbuki benim bölümüm kurgu üzerine <laughs> kurulu
Eklemeleri yapıyorsun. He. Ben şu an işsiz olduğum için
ama bu işte çok iyi ilerliyor.
boş vaktim bayağı var. Menüyü mü çeksek?
Menüyü check sex. <laughs> En son check sex.
Coca-Cola. Boykot aslında ama çok güzel.
Evet.
Her yerde de var.
Yerlilerde kardeşim biraz çabalasın ya.
Evet, lezzetli olsun.
Yani şuraya gelmek için bir distribütör gelsin.
Değil mi?
Buradan sesleniyorum. Kristal Kola.
Sarıyer.
Sarıyer.
Cola Turka. Ya Japon ama.
Aha, bak Sarıyer'e geldik. Sarıyer yok. <laughs> Nasıl iş bu lan? Böyle saçmalık mı olur?
Doğru.
Evet.
Bir daha vuralım.
Sarıyer için bir kariyer planı. Hadi.
<laughs>
<laughs> Yalnız bak şey yapıyorum.
Yerli en sevdiğin içecek ne?
Ronaldo gibi yapayım mı?
<laughs> Ronaldo muydu da?
<laughs> Aynen aynen.
Aynen.
Şeyde basın toplantısında.
Aynen.
Buraya koyduk onu. <laughs>
Aynen. Sarı yeri şey olsun.
Senin yerli en sevdiğin içecek ne? Ben söyleyeyim önce. Sen biraz düşün.
<laughs> Baklava geldi ha.
Benim aklıma geldi çünkü. Çamlıca gazozu.
Evet, Çamlıca gazozu çok güzel.
Çok lezzetli.
Ama o da bozdu galiba ya.
Yok be. Daha yeni içtim.
Şu an Daido'ya geçti. Ülker'deydi o eskiden değil mi?
Aa, Daido ne lan?
Ha, pardon, DYDO Japon firması.
Dido mu? He, Kalaturka'nınki. Ben
Cola Turka komple geçti ya.
Ülkenin değil mi? Ha, Çamlıca ayrı marka oldu o zaman.
Aynen.
Ben onu seviyorum abi. Sen düşündün mü?
<laughs> Düşünmek için vakit vermedim.
Ben bir tane daha söyleyeyim o zaman.
Ben Sprite'ı da severim. Ya Sprite de güzel. Mesela
Ben sevmiyorum abi. Güzel bir gazoz değil bence. Seven Up içtim mi hiç?
işte şey çok güzel. Mountain Dew,
Ne?
yeşil bir gazoz gibi bir şey var ya. Mountain Dew. Arkadaşlar bunu alta yazar mısınız? Ya da biz buluruz.
Bulursam koyarım.
Aynen.
Monte? Ne o?
Dağdaki bir damla anlamına geliyor Türkçesi de.
Mountain? Damla ne demekti ya?
Drop da drop damlamak demek.
Evet.
Onu bulunca yazacağım.
Türk mü bu? Yerli diyorum kardeşim.
Yabancı Emre abim önermişti.
Yerli yerli.
Ha, yerli mi? Ayran var o zaman, başka bir şey yok.
Mesela Dragon şey gibi enerji <laughs> öyle bir şey vardı ya.
<laughs> Şey güzel.
Ayran marka ver abi.
Ayran da mı? Bimi.
Ayranı saymıyorum.
Dost ayran. Dost.
Ayranı kabul etmiyorum. Ben ayran.
Dost ayran abi. Ben söyleyeyim.
Gazoz tarzı böyle Fanta. Öyle şeylerden. En sevdiğin yerli hangisi?
Şey vardı ya. Torku'nun bir ara bir ürünü çıkmıştı. No On diye. Arkadaş çabuk pes ediyorsunuz ya.
Evet. Kola gibi enerji gibi bir şeydi.
Evet. Bu kadar çabuk pes etmemeniz lazım. Sana da söylüyorum uzaktaki kamera.
Harbiden. Çok güzeldi o ya.
Evet.
Böyle bordo bir parlak bir.
Evet. O şey Dr. Pepper diye bir gazoz var.
Ha.
Şey yabancı marka. Onun birebir buradaki çakması aslında.
Hı.
Ama o burada yok Dr. Pepper. Yani o
Abi niye? Belki Türk, belki İstanbul'da yoktur. Bazı şeyler Anadolu'da oluyor ya.
Dr. Pepper mı?
Yok.
Şey mi? No mu?
No.
Aa, ondan vazgeçtiler ya.
Bu arada bir şey de aklıma geldi. Didi Bergamotlu çay.
Aa evet, o da çok güzel. Bir de onu Lipton'dan önce dediğini keşfetmesine de 10 puan veriyorum.
Mükemmel ya. Değil mi?
Evet.
Mükemmel.
Çok akıllıca.
Gidiyor Lipton mangoluymuş. Şey saçma, ben hiç sevmiyorum öyle şeylerini.
Evet.
Yeşil çaylı.
Yerli tatlar. Bergamot olacak. Çayla bergamot.
Tabii. Yerli teşviğini ben öneririm yani herkese.
Aynen.
<laughs> Çünkü yerli ben görüp mutlu oluyorum ya ne bileyim.
Teşbihte hata olmaz.
Öyle saçma bir şey.
Çiçek gibi. Ama balığı daha dolu gibi Mert ha.
Oh, bu benim imza hareketim olsun.
Baya güzel. Sen ekmek arası istiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, ben de dürümü yiyeceğim arkadaşlar.
Evet.
İlk ısırığımızı alalım.
Alalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hak.
<laughs> Limon sıkayım mı? Ben bir limon sıkayım. Sen yorumla o arada. Dürümü.
Nasıl?
Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha az baharatlı öbürüne göre. Ama daha dolu ha.
Dışında da baharat yok.
Büyük, ağır yani. Elimde böyle ağırlığını hissediyorum.
Hı.
Bence daha doyurucu. Tam.
Kalın duruyor.
Oğlum amma su geldi ha.
Deniz var içinde.
Vallahi balık hafiflemeye başladı şu anda arkadaşlar.
<laughs> Balık su yutmuş.
Videonun sonunda tam ağırlığını söyleyeceğim, suyu gitsin.
Tamam, ben de yorumluyorum. Normal balık ekmek abi. Ekmeği çok çıtır değil. Onu beğenmedim fazla. Ama lezzetli bayağı. Soğan olması biraz üzdü beni şimdi. Hanım kızabilir. Ece'ye buradan selam olsun.
Yok abi, Galata Port'taki daha iyi.
Değil mi?
Evet, en azından böyle değişik bir şeydi. Ama o da daha az doyuruyordu ya.
Evet. Burası da abi seri üretim.
Hı.
Abi burada hem kebap yapıyor adam. Çorba, tavuk şiş, balık olmaz yani.
Hı hı.
Orası balıkçı. Evet, yemeğimizi yedik.
Yorumlar vapurda.
Yorumlar vapurda. Diyoruz.
Arkadaşlar şu an dönüş yolundayız.
Evet, vapurumuza bindik. Kadıköy'e geri dönüyoruz. Arabamız orada. Önce yemeği yorumlayalım istersen.
Yani beğendim aslında, doyurucu. Ama biz geçen dönüşte ilk video çekmeye başladığımızda daha böyle baharatlı, ekşili bir tane yemiştik.
Karaköy'deki değil mi?
Evet, Galata Port'un orada. O çok güzeldi.
O bir de böyle dışı baharatlı suluydu.
Evet.
İçi de suluydu o ya.
Onda muhtemelen lavaşı ıslatıp baharata basıyorlar.
Aynen, nar ekşisi falan döküyor.
Aynen, dışı full baharat oluyor ve çok güzel oluyor balık.
Evet.
Yani balıktan çok o daha çok böyle ekşili, acılı bir tat gibi bir şeydi.
Evet.
Bu daha çok ama bu daha doyurucuydu.
Balık ekmek. Ben lavaş yemedim. Ekmek, sandviç yani. Standart. Güzeldi ama yani o Karaköy'deki dürüm tadı gibi değildi yani.
Evet.
Hiçbir zaman.
Evet.
Olan ben hiçbir yerde bulamadım öyle bir şey, biliyor musun? Yani
Ama bir daha bir çekip atacağız. O bayağı güzel.
ona gideriz yine.
Takipçilerimizden birine de hediye edeceğiz. <laughs>
<laughs> Bir dahaki videoda olur kesin.
Aynen, dürümü paket yapıp yolluyoruz.
Aynen.
Tamam.
Valla Avrupa yakası yine kaos ama.
Evet, çok kaos ya.
Evet.
Çok kalabalık.
Full kalabalık, yabancı, o bu.
Gözünü sevdiğimin Anadolu yakası.
Anadolu'da yaşayacaksın abi, bizim gibi yani.
Aynen.
Avrupa'da hayatta abi. Ama işte her şey de burada maalesef.
Evet. Ama yağmur da çok yağıyor.
Evet.
Hayyam'ı ne diyorsun?
Hayyam bayağı güzeldi.
Güzel güzel.
İşte insan daha çok böyle hani video çekecek konu arıyor. Hani
Hayyam'da mı? Nasıl yani?
yok yok hani malzeme alasın geliyor.
He.
Keşke daha çok video işi yapsam da.
Abi o ışıklar, bilmem ne, mikrofon neler var ya. Biz şunu aldık.
Aynen öyle, çok güzel.
Bir daha göstereyim. Hollyland.
Markayı ben yeni duydum ama herkes çok övüyor.
Ters yazıyor olabilir. Çok iyi.
Bir de ses çok kaliteli. Şu an burada yaka mikrofonumuz.
Evet, ben videolarını izledim. Ben de demin kapalıydı üstü ama herhalde alır sesi ya, değil mi?
Şu an açık herhalde.
Mikrofon açık açık ama benim üstünü kapatmıştım yanlışlıkla, demin açtım.
Aa ulan bir şey olmamışlar herhalde.
Gitmemiştir ya.
Benim de çok.
En kötü senden alır. <laughs> Yani tek öyle tek de kullanırız bazen.
Aa, o da doğru. Ee,
Mesela 4 kişiyiz, 2 kişiye bir tane veririz falan.
olabilir. Evet evet olabilir. Çok güzel.
Ama ben yama neydi adamın adını unuttum ben.
Niye?
Eyüp. Eyüp çok yardım.
Ha,
Şeyde de o restoranda da Oğuz çok yardımcı oldu bize. Ünlü olursanız abi bekliyorum dedi tekrardan. Gideceğiz inşallah.
aynen öyle.
Bir 100 abonemiz olsa da sonra her şekil 100 abone oluruz hemen.
100 abone oluruz herhalde.
1000 abone de ona tekrar gideriz abi.
Aynen öyle. Az önce, <laughs> Az önce biri düştü uzak doğulu.
Lan nasıl düştük adım ya?
Mert de şaka yaptı yen düştü diye.
Japon.
<laughs>
<laughs> Yani o anlamda değil. Yani Japon düştü dedi.
Ben Mert'in adına özür diliyorum arkadaşlar.
Ben de yen düştü diyorum. <laughs>
Yen düşmedi, dolar düştü <laughs> falan böyle.
Yen düşmesi yaşandı biraz önce.
Aynen.
O yüzden yenlerinizi satmayın. Bekleyin birazcık.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Doğru.
Görüşürüz.